Herkese merhaba, ayağınıza sağlık. Abdullah abicim sevgiler, saygılar, merhaba. Ee, çok heyecanlıyız. Bir yandan çok da mutluyuz. Çünkü güzel bir reklam filmini arkamızda bıraktık. Büyük bir özveriyle, büyük bir mesaiyle. Ee, biliyorsunuz yani teoride bazen çok çalışan şeyler pratikte çalışmayabiliyor. Bir inovatif, çok yenilikçi bir fikir bulduk ve bunun çalıştığını da görmek.
Sadece kadınlar video çekiyor.
Tabii ki bu
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu çalışkanlığıyla zirve yaptı. üç farklı proje, üç farklı rol. Yeni sezonda Star T V'nin ekranlarında yer alacak olan dizilerden biri de Çöp Adam. Başrollerini Elçin Sangu ile Engin Altan Düzyatan yer alıyor. Elçin Sangu hayranları da heyecanla yeni dizinin Peri karakterini merakla bekliyor. Elçin Sangu'nun hayranları ünlü oyuncuya Şubat ayında başladığı tiyatro oyunlarıyla tebrik etmiş ve sahneden çıkmasından çok memnun kalmıştı. Şehirde Kimse Yokken isimli oyun ile başarılı bir performansı ortaya koyan Elçin Sangu, kadın ile erkek yüzüne kurgulayan oyunculardan Metin Coşkun, Elif Ürsel, Kerem Arslanoğlu ve Ersin Arıcı ile birlikte rol almıştı.